Allah hepimize güzel günleri görmeyi, birlikteliğimizi bozmamayı nasip etsin diyorum.
Ee, Erman'cığım anons yapar mısın Soner Bey'e?
Mikrofon atalım ya da. Evet. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. El, alan elden her zaman üstündür diyoruz ve pastayı kesiyoruz. Bismillah. Değerli çalışma arkadaşlarım ve Samsun'umuzun güzide basın mensubu arkadaşlarım, geleneksel hale getirmeyi geçen yıl ilan ettiğimiz yeni yıla girerken bir önceki yılın hem vicdani muhasebesini yapmak hem de iyi dileklerle yeni yıla sayfa açmak adına tertip ettiğimiz bu güzel organizasyona katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle geçtiğimiz yıllarda nasıl birlikte beraber başarılara imza attık ise iki bin yirmi dört yılı boyunca da iyi kötü günlerimiz olsa da birlik ve beraberliğimizden hiç ödün vermeden ve sezon başında başkanımızın ilan ettiği biz bize yeteriz mottomuzla bu seneyi de başarılarla kapamak üzereyiz. Bu konuda emeği geçen futbolcu kardeşlerime, teknik ekibimize, sportif direktörümüze ve bütün çalışma arkadaşlarıma şahsım, kulübüm ve yönetim kurulu başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım adına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. iki bin yirmi beş yılının camiamız için, takımımız için başarılarla dolu, hedeflerine ulaşmış bir sezon geçirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Her birinizin Samsun ve Samsunspor için verdiğiniz katkı için teşekkür ediyorum. Bu katkınızın devamını diliyorum. Yeni yılın bütün çalışma arkadaşlarıma önce sağlık, mutluluk, esenlik ve huzur dolu günler getirmesini temenni ediyorum.